Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aslında yani tek başıma Master Yi oynuyoruz. Kılıcımız elimizde. Yanımda Rengar var. Yani kedicik pis pis, baksana şu tipe ne kadar tatlıştırıyor ya. Şaka. Şaka şaka. Hayırdır birader? Bizde bu var. Bu var. Bu var. Lex. O ne lan? Bak bu güzel. Ne bu var? Pike. La, bu kedi bu Vine'ye benziyor. Bu kim lan? Vine mi? Vine bu kadar güzel mi? Tamam. Kılıcım Demacia'nın emrinde. Kılıcım da yüreğim de. Miyavladı mı? Aa, ilerliyor. İlk kan aldı. Şimdi gel abi. Şu kayacılları keselim. Kayacılları keselim. Hop. Ben W açtım. Game var. O sende kanka. Veya bende de olur, fark etmez. Helal. Hop, bay bay. Bana vursun abi. İlerliyor zaten orada. Q atarsam buna doğru gitmez falan. O yüzden atmak istemiyorum. Tamam. Şu Kraken katilini çıkıyor. Kraken katilini çıkayım. Tanklara karşı etkili. Ben hareketliyim ama. Şunu çıkacağım ya. Hatta bunu da çıkabilirim. Kararsız kaldım. Ben daha çok bakayım. Ya, anlık hasara karşı bir dayanıklılığım olsun falan diye uğraşabilirim belki. Nerede birader? Ha, buradaymış. Abi o bizde. Bak bak. Sen de mi geleceksin? Hasar hedef kuklasına rakipten daha fazla hasar vermemiz gerekiyormuş. Neyse.
Bu neydi? Basitti. Ben daha hareketli olacağım ya. Karşı takım o kadar iyi. Hasar olarak oynayacağım. Bana gelmesin abi. Bana gelmesin abi. Bir. Başladı. Nereye doğru hedef kuklası? Hedef kuklası burada abi. Bizde itmeli çekmeli bir şey yok. Adamlarda itmeli çekmeli bir şey var ama. Tristana var. Kendi şey kule altlarına itebilir aslında istese de. Heh. Şuna şuna vur. Daha hasar vurmamışsınız be. 48 saniye bunlardan da fazla hasar ver. Çarp falan atamıyoruz çarp. Bizim TF. Ay, kedicik. Kediciğime dokunmayın. Kellenizi uçururum bak. Hı. Adamlar hasar olarak geçemez bu saatten sonra. Hatta geçmeye de çalıştıklarını pek sanmıyorum. Geçmeye çalışmıyorlar öyle, o kadar umursamıyorlar ya. İlk hasarlarını verdiler sonunda. Şey bittikten sonra. Ultim boşuna gitmiş olamasa. Gitmemiş, tamam. Bu da bir şeydir. Ya bir vur, vur şuna, vur şuna. Vur şunu, alacak alsınlar ha, bırakın. Heh. Lan bana geldi. Baba. Ben alacağım. Allah. Şurada bir can. Ay miyavlıyor ya. Kedicik işte. Şunu çıkacağım. Bir tane vurayım abi. Topla topla topla. Bak. Şu anda hasarım biraz daha arttı, bu olduğu için yakıyor. Bundan sonra bir ebedi çıkacağım direkt. O ulti attıysa ben de atarım abi. Buradan da şuraya doğru gidelim abi. Oo, hayat kurtardın kardeşim. Bir tık oo. Ha, 11 kere ölmüş. Adamlar da güçlü tipleri var, şunlara baksanıza aslında. Ama biz kastık abi. Ganimet bu çok önemli.
Bak bak hepsi burada. İçimden o kadar girmek istiyorum ki. Tamam abi, o girdi sana giren. Penta. Değil Penta. Penta nerede abi? Penta nerede? Gel buraya. Gel buraya. Kane kayboldu. Al işte Rengar kill aldı Rengar. Rengar kill aldı abi. Neyse hadi bakalım. Gel abi ya. Teemo'yu kesin ben geleceğim abi. Oo. Adamların işi çok zor. Bana gold gelmiyor değil mi oradan? Son ben de birkaç tane vurayım bari. Ne yapayım? Onu aslında onlara salmak lazımdı. Bir cesaret gelsin. Yazık adamlara, çok acımasız ya. Ölmek istemiyorum. Ölmek kısımda biraz fazla mı acaba? Neyse. Tefe ne yapıyorsun abi? Şuna çarp atmak istiyorum. Heh. Ne yapıyorsun abi burada bizim jungle'ımızda abi? Bir şey soracağım. Size soracağım ya. Hiç kimseye bakayım şu hasar verebiliyor muymuş? Anlamadım ki. Ben hasar mı verdim? Aa, bunu kazanmışız galiba. Onu hiç bilmedim şu ana kadar. Seni çalsam var ya. Vadi onlara salacağım. Hainlik olsun biraz. Gel. <laughs> Sağ olsun adamlar biraz oynasın ya. Eğlencesine oynuyoruz arkadaşlar. Tilt olma, tilt mi oldunuz? Beni açınıza çağırdım. Tilt denize devam ettireyim. Zaten oyunu almışım abi. Daha ne yapayım ben? Dodge mekanik. Bilerek yaptım o hareketi bu arada. Lan ben bunun içine nasıl girdim? Bay bay. Bunu çarpatayım. Can da olsun. Şurada işimiz var çünkü. Adamlara vadi saldım, oynayın abi. Ateş çember. Ateş acaba ne olacak? Git. Lütfen gitme. Geri gel. Heh, geldim. Öldürmeyin abi. Çok çılgın olacak.
Gel abi. Aa, ne oldu? Ne oldu abi? Abi boşu boşuna öldüm ya. Abi yapma ya. Abi yapma ya. Abi ciddi olamazsın ya. <laughs> Boku bokuna öldüm. Sırf heyecan olsun diye bir şeyler denemek için öldüm. Evet, bensiz de oynayacaklar artık orayı. Kediye bak. Adam haklı şimdi ha. Bok böceği seni. Kadinmiş ha. Ben kastım abi daha. Tırt. Ben öyle adamı zırh çıkarım şimdi. Ondan sonra bunlar tırt tırt bak. Bunu kesip ne yapacağız? Kessek ne elimize geçiyor, kesmesek ne geçiyor? Ha, ne oldu abi, kestik. Yani ne kazandık? Ben onu şey yap. Adamların kadimleri var. Kadim vurmadı, kadim vurdu bana, kadim vurdu bana, kadim vurmadı. Niye geç vurdu bu kadar? Kadim mi öldürmüş? Göremiyoruz onu. Neyse bunlar işte istedikleri kadar kadim alsınlar abi. Evet, ya. Abi yapma bunu bize. Şaka. GG oyun. Çok oha kanka, yapmayın yapmayın, doğun. Saldırın. Askerler. İleri marş. Oyun bitti ya, görüyorsunuz değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız daha iyi, teşekkür ederim. O ekrana bakıyorum orada bitmek için. Görüşürüz.